Şimdi onu katalım, bu gelsin. O gelsin. O gelsin, dur. Perşembe cumayı bağlayan gece 3 tane gördüm. Üçü de siyah. Silaha doğrandım. Cuma akşam diye atmadım. Bıraktılar gittiler.
Neye benziyordu peki?
Siyah. Köpeğe de benzemiyor. Kurttun ne diye belirsiz. Karanlıktı, görünmüyor ki. Ha, ne diye belirsiz, karanlık. Ha. Bak. Bu da öylesine. Burada öylesine dandik. Burası zaten bak foyru gibi burası. Buradan çıkmış olsa biz evin içinde görmeyeceğiz. Bu köpek azılı sardığı zaman koşacak koşacak ama koşası kadar gelesi kadar koyunun 4-5 tanesini düzünü sıkıp biz ufak mı atıyoruz kadar köpek gitti o. 4-5 tane koyun gitti buradan. E ne yapacaksın? Ha denk getirsen, bu için denk getirsen kalkası kadar vurursun ona. Ama kalkıma görme tenkeri gelesi kadar buradan 5-6 tane koyun gidiyor. Ben geç kalkıyorum. Tüfelim bunlar geziyorum ben. Köpek harar sağmaya başladı mı koşuyorum ben bir yol. Buraya.
Bugüne kadar kaç tane koyun gitti köyden?
Şimdi oğlum 5 biyeden, bir biyeden 6, 3 biyeden 9, 7'den biyeden 12, üçlü biyeden 15, bir de hudan 16, tekrar üçlü bir daha 16, 19, üçlü biyeden yine 22 tane.
Nasıl bir şey bu? Nasıl, gördün mü hiç?
Görmüyor, görünmüyor oğlum. Görünmüyor ki.
Köpek olamaz, canavar mı bu?
Bilen yok. Bilen yok. Gören yok. İşte öldürürken görüyorsun işte, öldürdükten sonra gidiyor. Görünmüyor ki, görülse ne belli olur. Biz bu nöbet vermekten usandık. Devletten yardım istiyoruz. Bu işin bir an evvel çözülmesini istiyoruz. Sabaha kadar nöbet bekliyoruz koyundan baştan da. Geliyor gece mahluk koyunlarımızın düdükle sıkıp öldürüyor. Bunu bir evvel devletten yardım istiyoruz. Herkes çobanlar koyundan başında sabahda nöbet bekliyorlar.
Oğlum gezi geliyor bu. Ne köpektiği belli, ne canavardığı belli. Anladın mı? Koyuna oğlu girip, koyuna düdükleri sıkıp bırakıp kaçıyor. Yemiyor. Öldürüyor, sadece öldürüyor.
Yemiyor yani.
Yemiyor. 4 tane, 5 tane avulda yaptığı kadar yapabiliyor. Yap, belmedin mi de başında? Hepsinde.
Ne olacak çocuğum bu işte şimdi köyümüzde o aşağı tarafta da bütün gelmiş gelmiş düdüklerini sıkmış kimisinin, bir de kimisinin kafasını az yemiş bırakmış gitmiş. Ondan sonra başka yer gitmiş yine böyle koca yüksek tellerden böyle ne açmış giymiş, nasıl attın buradan o şeyleri atmış buradan hepsini. Ondan sonra biz de herkes korkuyor, gece bakıyor bunlara. Onlar da öyle, herkes de ayaklandı gar şimdi.
Ne yapıyorsunuz? Tüfekle nöbet mi tutuyorsunuz baş?
Tüfekle nöbet tutuyorlar. Geliyor acaba vuruydu diye. Kendini gören yok, tam ne olduğunu bilen yok. Kimisi canavar diyor, kimisi şey diyor, domuz diyor, domuz. Ama domuz değil.
Canavar gibi bir şey bu.
Canavar neden ya? Parçalıyormuş da ciğerini alan şey, ciğerini aldı mı canavar olur. Ondan ciğerini alıyormuş bir şeyler. Parçalayıp parçalayıp öldürüp gidiyormuş işte.
Peki ne olacak böyle bu? Bir yardım mı bekliyorsunuz?
Tabii o yardım bekleniyor. Herkesten bir ner her yakı böyle onu yiyip bakı, bunu yiyip bakı. Yarın bir gün bızarlar şeyler diye demiyor. Hayvanlar ineler diye. Ondan herkes ne olsun değiliksiz olduk gari biz. Bak biz bile ne kadar bak bunlar dallığa ediyoruz daha. Korkuyoruz yine de giriyor öyle her yakıya.
Valla işte 2-3 haftadır koyunlar yeniliyor, yeniliyor yani ovada. Hani kimse hani şu mu bu mu bilmiyor yani. Veyahut da hani kimisi sırtlan diyor, kimisi canavar diyor. Öyle.
Peki ne yapıyor bunu gelip ısı...
İşte boğuk gidiyor hepsinde hani. Bayağı öldürdü.
Ne kadar şu ana kadar zayiatınız köyde?
Bayağı bilmiyorum 3-5 kişinin ovalarda bitirdi galiba hani. Yani hepsinin beşer altışar tane varsa. Gece uyunmuyor, bekleniyor. Ovada bayağı şey heder ettiler yani hani.